Naruto bir gelsene bak buradayım arkanda.
Ya.
Mustafa Bey tipine bak tipine.
<laughs> Mustafa Bey. <laughs> Mustafa abi.
Lan Naruto değil mi bu?
Mustafa Bey.
Naruto.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Aa Sasuke. Lan Naruto sen misin?
Evet evet benim. Mustafa abi bu tip ne Mustafa abi?
Lan valla Naruto. Ne yapıyorsun Naruto?
<laughs>
Oğlum çok yakışıklı değil miyim kanka?
Bu
Oğlum fenasın ha.
Aa, Sasuke.
Oğlum Orji Victor benim ha, ayık olun.
<laughs> Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi test atladık. Yanımda Sasuke var. Hoş geldin Sasuke.
Hoş buldum, hoş buldum Naruto.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Gördüğünüz gibi test atladık. Demin <laughs> gördünüz Mustafa Bey'imizi. O da Tesla'ya geldi.
Aynen öyle kardeşim. Aynen öyle.
Atla atla atla. Yani diyor orijinal Victor beni göreceğiz kardeşim. Kim onu ona bir pusu atacağım şimdi.
Ha burada burada.
Oğlum adamda DBS var ya. Mustafa Bey. Yapma.
Ay. Lan burada Naruto 5 baygın yaptım.
Sasuke.
Şurada şurada.
Sasuke. Dur.
Burada bak burada.
Sasuke.
Lan var ya. Çok iyisin.
Sasuke.
Kardeşim. Alo.
Burada bu bot büyük ihtimalle. Aa silah yok.
Hop değil.
Gel bana gel bana.
Naruto.
Efendim.
Aa Mustafa Bey bu.
Mustafa abi. <laughs>
Beni ekle. Beni ekle.
Al beni al.
Abi alamıyorum, dur dur.
<laughs> Oğlum dua et bana, dua et.
Lan yürü git, alamıyorum, yürü git buradan.
Silahım yok. Yoksa ben.
Aa alamıyorum. Aa, alabildim.
Al.
Lan oğlum Mustafa Bey gider misiniz?
Ya abi ya.
Mustafa Bey.
Oğlum dua edin silahım yoktu yoksa.
Aa sesim geliyor mu Mustafa Bey?
<laughs>
Naruto abi.
Geliyor geliyor.
Alo.
Ya niye
Hadi elinize sağlık, teşekkürler. Önümde altında iki kişi var.
Burada botlar var gel.
Dur dur, altında iki kişi var. Bitirsen killerimi. Tamam çok iyi, 5 kilim oldu. Oha.
Can basıyorum. Adamlar önümde. Baygın baygın Naruto gel.
Tamam dur dur.
Vallahi baygın.
Oğlum bitirebilirsen bitir de
İyi oynuyorlar bak.
ben şu an botları vuruyorum, dur. Tamam geliyorum. Bekle bekle bekle. Bitti botları, geliyorum. Ben çok bot vurdum ya. İnşallah killeri gelir.
Lan ekran gitti.
Ekran açtı.
Aa, tam burada ekran gitti.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Kaç kilim var?
Benim 8 de bir 10-11 olur.
Lan bir adam vurmuşum. Yemin ederim görsem var ya.
Kaç kilim var senin?
Benim mi? 5 kilim var.
Aa çok iyi çok iyi. Aa biri daha geldi. Oyuncu burada.
Watch out!
Baba ne yapıyorsun sen ya?
Çok iyi.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz kanalıma tekrardan.
Hareket.
Sabahın köründe çağırdın söyle.
Biraz hızlı şey oldu, giriş oldu yani.
Lan ne oldu ya burada var ya.
Böyle çatışmadan konuşamadık fazla. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayalım. Teşekkürler.
Çok iyi arkadaşlar buranın fight var ya. Abi başta görsen tryhard modunu açtım Naruto.
Ben Mustafa abini bayağı sevdim ya.
Bak 5 adam baydım tamam mı? Kilim çaldılar şu an. Kilimi çaldılar.
Ya ben de çok bot baydım da killerim gelmedi ya.
Daha fazla kilim vardı. Ha, kapılar kapandı.
Aa bak bir tanesi geldi, bak yavaş yavaş geliyor.
Aga be. Tamam tamam. Sıkıntı yok kardeşim, sıkıntı yok.
Arkadaşlar bu arada Instagram Naruto PM takip edebilirsiniz. Teşekkürler.
Nereye gidelim Naruto?
Vallahi bana adam bul Sasuke.
Nereye gideyim?
Canım adam istiyor. Ya Pochinki falan git bence. Ya sağa da gidebilirsin.
Sağ taraf mı?
Aynen şu Mylta. Mylita.
Bence sol ya. Abi Tesla var ya.
Tamam sana. Tamam 10 kilim var zaten, sana bırakıyorum.
Tamam kardeşim, hiç sıkıntı yok.
Aga be Mustafa Bey.
Her türlü hallederiz.
Mustafa abi. Aa TS açlar yine.
Bilmiyorum.
TS açlar.
Nerede? Aha yeni açtılar valla.
TS vur. Evet. Aa bak gidiyor gidiyor gidiyor, araç gidiyor.
Aa pusu açacağız yine.
Watch out!
Gidiyor mu?
Düz git düz git. Gidiyor mu? Lan o durmuş o durmuş, boş ver.
Nerede?
Lan burada burada adamlar burada.
Watch out!
Git git git. Aa açıldı lan. Ananı avradını açıkta durdum.
Bayar mıyım lan buradan? Gösterirse bayacağım da.
Aa duvarın yanından gösteriyormuş lan.
Ya oğlum.
Ya
Ne soldan mı gösteriyor? Gösterme dur.
bilmiyorum ki, anlamıyorum ki.
Kit atsana bana. Kit ve kaskını. Dur.
Aa sağ. Sağdaki kim lan bu? Gel gel.
Dur dur. Hadi Sasuke basalım hadi.
Ay.
Bas.
Bekle bir enerjimi basıp oynayalım. Yordu bir ya bu kardeşim, gel. Bak bak bak.
Baksana.
Bak, bak.
Canavir ya.
Öldü öldü.
Oğlum 2 saattir göstermiyor.
Sonunda da ya.
Bu kadar mıydı ya? Ya arkadaşlar 2 saattir çatışıyoruz.
Arkadaşlar.
Bunun için miydi be kardeşim?
Bunun için bak vallahi bizi oyaladı ha.
Sola git aynen. Aa bot solda bot var.
Adam gösteriyor ama nerede gösterdiği görünmüyor.
Lan ekran. Arkadaşlar ben OBS ya Elgato kullandığım için kablo kullanıyorum ya. Jiroskopla oynadığım için sağ sol yaptığımda ekran gidebiliyor. Kusura bakmayın.
Vur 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 üstü açın.
Canlar bir. İki baydım.
Gel kulübeye git. Çok iyi.
Can basacağım.
Atladılar.
Oğlum son bir kişi oynayacağım.
Bekle bekle oynama bekle bomba atacağım. Tamam öldü. Oyna.
Helal ki adamsın.
Uy güzel güzel. Nasıl bir fight dönüyor ya ben anlamadım.
Güzel vurduk ya.
Değil. Aha adam. Aynen öyle kardeşim.
Arkadaşlar 17 killimiz var, 17 kişi var. Çok iyi. Devam ki devam devam devam.
Gel gidelim dur.
Adamlar valla yani çok kötü yakalandı.
Aa kötü yakaladık.
Gel gel şu aracı da alalım. Belki AVM vardır oğlum. MK yok kardeşim, AVM istiyoruz. Bakın arkadaşlar şöyle jiroskop oynattığımda bak ekran gitmiyor. Ananı avradını. Bak gösteriyorum diye ekran gitmiyor şu an.
Ne oldu?
Ha bak gitti. Şunu sabitlemem lazım bir yere. Onu bir halledelim arkadaşlar. Güzel olur aynen halledersek.
Sıkıntı çözülecek arkadaşlar. Benzin bitti.
Aa canı bir.
Benzin bitti ya.
Canı bir oğlum.
Ulan benzin bitti ya. Abi
Aga be araç var mı?
var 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 aldım.
Bagi bagi bagi. Onlar orada durdu.
Tamam tamam sıkıntı yok.
Aha.
Aha sıkıyorlar. Evlerden sıkıyorlar. Gel oğlum gel arada sıkışacağız.
Vurdum onu, vurdum, sola git.
Aa, Türk. Oğlum ismi ne öyle?
Türkel Elektron mu ne? Lan burada durmadı onlar. Durmamış mı? Aynen durmuşlar. Tamam.
Vur vur vur.
Lan ne ekran gitti yine, dur dur, güzel bir yerde dur. Tamam tamam vuracağım vuracağım. Oğlum bir dur bir dur.
Oğlum vur artık ya.
Neyse 19 kilim var, 19 kilim çok iyi çok iyi.
Kardeşim. Sen ne yapıyorsun ben Arsu?
Ben mi dedim M24 deneyeyim ya, ne olacak? Hadi gidelim kardeşim, hadi hadi. 19 kilimiz var arkadaşlar, çok iyi. Daha 9 kişi var. Aynen devam ki. Bu arada arkadaşlar bugün yani siz izledikten bir gün önce biz turnuvaya gireceğiz. Nimo TV'nin turnuvası. Yani siz de böyle
Oğlum belli değil belli değil daha.
belli değil mi? Yani büyük ihtimalle bilmiyoruz, girebiliriz.
Ya bilmiyorum.
Bugün Nimo TV turnuvası, yani bugün sıra bizim.
Ya bir de bildiğiniz gibi arkadaşlar haftada bir şey oluyor Araplarla şeyimiz turnuvamız.
Aynen Araplar mesela, Araplar vs Türkler, Ruslar vs Türkler, yani ne bileyim başka ülkeler vs Türk. Böyle şeyler olacak arkadaşlar. Böyle daha önceden aynen yani daha önceden izlemek isterseniz Instagram'dan takip edin, ben orada zaten turnuva veya bir şey olduğunda söylüyorum.
Ya yayınlar çok iyi geçecek. Çok iyi olacak.
Instagram Naruto PM, teşekkürler arkadaşlar. Bayağı eğlenceli geçiyor yani, biz yani eğleniyoruz.
Devam.
Aa, ayak sesi yok değilmiş, inmiş.
Ne oldu?
Şimdi ne yaşıyorsun ya ananı?
Lan oğlum no sen ne yaşıyorsun be?
Aa, atla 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 oğlum atla.
Ananı avradını.
<laughs> Patlıyordu ya.
Ya bir de bana diyor, bir de bana diyor.
Ulan zayıf oyuncu patlıyordu.
Bagi beni uçurdu uçurdu.
Aa planör lan Naruto gel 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 gel.
Yok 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 yok.
Aa, yaptık yaptık yaptık.
Yapma yapma. Vallahi yap.
Oğlum ölmeyiz vallahi ölmeyiz. Ölmeyiz sen keyfine bak.
Ya arkadaşlar bakın. Şimdi buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Ölebiliriz. Yani videoyu direkt kapatacağım ölürsek. Yani çıkış bile yapmayacağım.
Ne ölmesi Allah Allah.
Instagram Naruto benim arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sağdan dön bence. Solda ağaç var baya. Ay fark eder mi dedi. Vallahi fark ediyormuş. Ananı avradını.
Oy.
Yok yok kötüymüş kötü.
İyi iyi iyi.
Ya oğlum ne yapıyorsun ya?
Ya yemin ederim var ya.
Git. Sola dön buradan. Buradan.
Aa, buradan uçacağız tamam sıkıntı yok.
Hadi uç. Tamam sıkıntı yok.
İyi izleyin.
Kimse görmedi arkadaşlar orayı. Abisi ne yapıyorsun ya?
Ay, senin gibi planörün anasını ya.
Git aracı al git git.
Gel gel oğlum gel ben uçacağım ya senin.
Lan oğlum ben kaldım ben.
E hak ettin kardeşim niye atlıyorsun ki?
Bak, patlatacağım ya.
Ya senin gibi anasının
Bakalım uçacak mı?
lan mal.
Bak tipe bak. Bak bak. Bak mala bak ya.
Benzin bitti lan benzin bitti.
<laughs> Aynen aynen.
Önümüzde önümüzde at spreyi.
Hani hani hani. Hani gördüm.
At spreyi lan.
Yedi baya. Dal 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 dal.
Oğlum bayıl lan hadi.
Tamam mı gitti? Sen direkt işaret şeyine gitsene.
Nerede?
Şeyde bu prisyon. Ha aynen prisyon attı yeni.
Aşağıda mı?
Evet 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 evet.
Tepeye alacağım o zaman.
Al hallederiz biz buradan. Nerede oğlum? Aa gördüm çatıda.
Aha attım spreyi. Ay bu muydu be kardeşim?
Tekmiş ya.
Aa, alana gel. Alan yersek malsın hadi.
Hadi lan. Alan ye 80 malsın ben de. Yok ben malım. Yemez 80 malsın. Hadi bakayım. Mal Sasuke. Git.
Bekle. Erkek sen inmeyeceksin lan bekle.
Hayır hayır.
Adam sen bekle. Ya oğlum bir saniye bir saniye bekle.
<laughs> Hayır gelmem gelmem.
Hayır hayır. Hayır bak vallahi bir şey yapacağım. Bir saniye bir saniye oğlum. Gel gel bir gel.
Tamam hadi.
Arkadaşlar iyi izleyin. Bazı mal arkadaşlarınız varsa.
<laughs>
Bak iyi izle.
Bak bak tipe bak. Bu ne? <laughs> Ya oğlum yürü git ya.
Bin hadi.
Lan <laughs> hayır. Git.
Allah Allah. Aa yatıyor yatıyor solda.
Aa.
Solda yatıyor gördün.
Nerede sol nerede görmedim.
Bak, oğlum vur.
Lan ekran.
Aa burada da adam olabilir.
Abi her adam olduğunda niye ekran gidiyor ya? Sağdan biri sıkmış ha gördüm. Zıplıyorlar.
Ha ikiler zaten tamam. İyi izle uçuyorum.
Kardeşim selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Bir dakika.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz lan şerefsiz Sasuke?
Aleykümselam.
Pat vur vur bunu, vur vur.
Sasuke abi ne yapıyorsun abi?
Yok abi vurmuyor.
Vurma vurma yok.
Vurma vurma, yok yok. İyidir kardeşim, sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim abi. Videoda mısınız?
Allah.
Evet videodayız.
Evet.
İyi abi iyi.
İyi abi. Barış abi selam söyler misiniz?
Aleyküm selam, aleyküm selam.
Aleyküm.
Bir isteğiniz var mı abi?
İyi abi patlayalım isterseniz.
Bir isteğiniz var mı?
Yok abi elinize sağlık.
Yok abi elinize sağlık.
Tamamdır, görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Bay bay, elinize sağlık.
Bay bay.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz killer için.
Görüşürüz. Arkadaşlar.
O fazla kilimiz var ha. 31 kilimiz var.
Harbi mi? Kaç kilim var?
Bak bende 7 var, sende de 24.
Ay.
31 kill. Uzun aradan sonra 31 kill'i başardık.
Arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Güzel maçtı, iyi maçtı. Aynen öyle arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyoruz.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.
Arkadaşlar bir like atıp bir de abone olursa çok mutlu oluruz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar, seviliyorsunuz. Bay bay.